İnsanlığın onurunu haykırmak için buradayız. Dünyanın tüm iyi insanlarına kardeş Filistin halkının işgale karşı meşru mücadelesini destekliyor. Mazlum ve mağdur Filistin halkının yanında olduğumuzu bir kez daha yineliyoruz. Mescid-i Aksa'yı gördüm düşümde. Peygamberlerin en kutsal sırlara eriştiği kutsal Kudüs, İl Başkanımız, milletvekillerimiz, bugün Antalya'da Siyonist İsrail'in yaptığı soykırımı lanetlemek, Filistinli kardeşlerimizin yanında olduğumuzu göstermek için buradayız.
Mescid-i Aksa onurumuzdur.
Filistin'de insanlık ölüyor. Korunaklı alan olan mabetler, mektepler, okulların savaş hukuku gereği bombalanmayacağı yerde hastanede tedavi olan çocukların başına bombalar bırakılıyor. 500'ü aşkın insan hastanede ayağını hayatını kaybetti. Filistinli kardeşlerimize destek veren Siyonist çeteye, terör örgütüne karşı meydanlardan sesini yükselten, dünyanın bütün meydanlarında, bütün alanlarında insan onurunu korumak, insanlık onuru İsrail'i yenecek diyerek meydanlardan sesini yükseltenleri selamlıyorum.
STK temsilcileri, kıymetli Kudüs gönüllüleri, Filistin aşıkları.